Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Elif Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zehra Hanım.
Şimdi Elif Hanım, burasıyla alakalı sohbetimize başlamış olacağız ama bunlardan önce bir sizleri tanıyabilir miyiz?
Biz Çatalca Çiftlikköy'de konaklama hizmeti veren bir bungalov işletmesiyiz. Ailecek işletiyoruz burayı. İstanbul merkezi de 1 saat 15 dakika uzaklıktayız.
Burada neler yapıyoruz biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Burada sessizliği dinliyoruz. Biz insanlara özel bir alan sunuyoruz. Bir dönüm arazisi var. İçerisinde çardak, sallanan salıncak, ateş alanı, terası, sera bahçesi var. Oradan olgunlaşmış meyve ve sebzeleri koparıp evlerine götürebilirler, burada yiyebilirler. Biz insanlara, köyü olmayanlara köy vaat ediyoruz. Buraya gelip sanki kendi yazlıklarındaymış gibi takılabilirler.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.